Diyeyim. Ee, bunun da karşılanabilmesi, yönetilebilmesi gerekecek. Oraya hazırlık yapmak için bugün indirim fırsatlarını doğru kullanmak lazım. Bu da piyasanın beklentisinin altındaki bir enflasyonsa eğer Ekim ayı enflasyonu, önümüzdeki toplantıda tatmin edici bir indirim yaparak kendi alanını açabilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Yani şu an zaten yıllık enflasyon yüzde otuz iki nokta seksen yedi seviyesinde.
Evet.
E, mevcut politika faizimiz bunun e, hayli üzerinde. Buna ilişkin e, bir e, politika nasıl çizilir bunu da konuştuktan sonra yeminli mali müşavir Ahmet Kurtuluş'a dönelim. Şimdi arkadaşlarım ekranda da paylaştılar. Yeniden değerleme oranı belli oldu tabii buna bağlı olarak yüzde yirmi beş nokta kırk dokuz seviyesinde. Kirada tavan zam oranı yüzde otuz yedi nokta on beş seviyesinde. Öncelikle bir sizin beklentiniz doğrultusunda mı geldi bu enflasyon verisi? Bunu bir konuşalım, ardından hangi kalemlerin ne ölçüde etkileyecek izleyicilerimiz için bunu da detaylandıralım.
Enflasyon e, açıklanmadan öncesinde beklenti iki buçuk üç aralığındaydı. Geçen senenin enflasyon, Ekim ayındaki enflasyon rakamlarına baktığımızda iki nokta seksen sekizdi. Burada kritik eşik iki nokta seksen sekizin altında gelip gelmeyeceğiydi ve dolayısıyla iki buçukluk bir oran aslında beklentilerin altında gerçekleşen bir oran, iki nokta elli beşlik bir oran. E, Piyasa tarafından olumlu karşılanacak bir rakam. E, Sayın Bakan Şimşek de geçen ayki enflasyonun, açıklanan Eylül ayı enflasyonunun e, bir aya mahsus bir şey olduğunu, dezenflasyon sürecinin devam edeceğinin altını çizmişti. E, ve bu açıklamalarla tutarlı e, ortaya çıkan bir rakam. Tabii ki çok düşük değil. Gönül isterdi ki iki buçuğun altında seyrettiğinde piyasaların bambaşka tepkisi olurdu. Fakat şu an için e, tam ortalama bir e, açıklanan enflasyon diyebiliriz. E, çok kötü de değil, çok iyi de değil. Beklentilerin çok uzağında da gerçekleşen bir enflasyon yok. İTO bir enflasyon rakamı açıkladı e, hafta sonunda. üç otuz bir olarak açıklamıştı. Buralara çıkması halinde piyasanın tepkisi çok daha olumsuz olurdu. Şu anda e, beklentileri üç aşağı beş yukarı karşıladığını söyleyebiliriz.
Peki şimdi e, birkaç kalem üzerinden gidecek olursak tabii en çok merak edilenlerden bir tanesi emeklilerin zammı ne olacak? üç aylık enflasyon farkı, bu aldığımız enflasyonu dahil etmeden yüzde yedi buçuk, onu aldık cebe koyduk, o artık cepteydi. Peki e, bu aldığımız son veriyle birlikte emekli maaşları nasıl şekillenir?
Yani yıl sonunda düşünmek lazım. Tabii bunun üzerinde açıklanacak bir Kasım ayı enflasyon rakamları olacak. E, bunun üzerine eklenecek olan bir Aralık ayı enflasyon rakamları olacak. Ve dolayısıyla yaklaşık bir on on beş aralığında bir bantta e, gerçekleşecek bir emekli zammından bahsedeceğiz. Bu emekli zammının haricinde tabii e, asgari ücrete de gözler çevrilmiş durumda. Asgari ücrette ne olarak gerçekleşeceği e, belirlen e, gözler bu noktaya çevrilmiş durumda. Buna yoğunlaşılmış durumda.
<clears throat> Bunlar tabii önemli ekonomik göstergeler. Piyasanın e, dinamiklerini önemli ölçüde etkileyecek e, beklentiler. Ve şu anda e, tabii biz hep beklenen enflasyon üzerinden gittik. Yani a, bir e, Sayın Bakan Şimşek'in göreve gelmesiyle birlikte, ekonomi yönetiminin gelişmesiyle birlikte e, değişikliklerin sonucunda ekonomi yönetimi artık gerçekleşen enflasyon üzerinden değil de beklenen enflasyon üzerinden hareket etme kararı aldı. E, bu senede şimdi açıklanan e, hedef enflasyon yüzde yirmi dörttü. Fakat biz e, yüzde otuzlar, yüzde otuz birler bandında kapanacağını tahmin ediyoruz. E, bu da yapılan e, asgari ücret zammının
Piyasa katılımcıları anketinde yüzde otuz bir yetmiş yedi olarak şekillendi mesela.
Evet, evet. Yani Merkez Bankası da yirmi dokuza çekmişti malumunuz.
Evet.
E, şu anda yirmi dokuz hedefinin yakalanması biraz zor gözüküyor bu açıklanan enflasyon rakamlarıyla birlikte. E, burada tabii çok fazla da dışında kalmamak, yani en azından otuz bir, e, otuz otuz bir psikolojik bandının aşılmaması önemli. Burada hükümetin şöyle bir tasarrufu olacaktır, şöyle bir argüman üretecektir. Diyecektir ki biz evet asgari ücretlimizi enflasyona ezdirmedik, emeklimizi enflasyona ezdirmedik. Biz burada yüzde otuzluk bir zam yaptık yılbaşında ve yıl sonunda da gerçekleşen enflasyon da bu civarlarda gerçekleşti. Ve iki bin yirmi altı hedefinin de yüzde on altı olarak konduğunu görürsek burada bir yine buna uyumlu olarak bir yüzde yirmi yirmi beş aralığında bir e, asgari ücret zammı beklemek söz konusu olacaktır.
Senaryoları Ezgi senden bir rica edeyim mi? Senaryolarımız vardı. Şu oranda zam olursa şu rakama evrilecek diye. Yusuf Bey'le konuşurken onlar belki ekranda durursa e, biraz daha belirleyici olur. Sizin de soralım. Ee, özellikle şimdi evet e, asgari ücret hem de emekli zammına ilişkin ikisine de konuşalım. Bir yandan on altı buçuk milyon emekliden bahsediyoruz ve bunların e, dört milyonu hala on altı bin sekiz yüz seksen bir T L, yani en düşük emekli aylığı, aylığı almaya devam ediyorlar. Dolayısıyla bu alınan enflasyon verileriyle, ki Ahmet Bey de bahsetti, daha önümüzde bir Kasım Aralık var, onlar da önemli olacak ama E, günün sonunda emekliler de asgari ücretliler de dar yaşam koşulları hasebiyle gelen bu verileri yakından takip edip acaba gelirimiz nasıl şekillenecek diye merak ediyorlar. İsterseniz önce asgari ücretle başlayalım. Sizce e, asgari ücret önümüzdeki yıl için hangi rakamlar etrafında şekillenebilir?
Evet, şöyle enflasyonu bir sene sonu yüksek gelse e, ücretler bakımından daha pozitif olur tabii ama sene başı yüksek geldiğinde biz bir refah kaybına uğruyoruz. Sene sonunda da düşünce o refah kaybı telafi edilemiyor. Üstelik bir süredir e, gelecek enflasyona çıpalanan bir ücret artışıyla karşı karşıyayız. E, bunu da asgari ücreti yine böyle arttıracağımızı değerlendirirsek ve fakat bu e, enflasyon raporunun bir güncellenmesi ihtiyacı da var. E, yüzde yirmiler seviyesinde kalabilir artış e, eğer enflasyon raporu güncellenmezse. Güncellenirse de yirmi beşi geçmez e, Harika Hanım. Yani en, deneyimlediğimiz enflasyon altında bir maaş e, artışı, ücret artışı olacağını şimdiden bekleyebiliriz. Hatırlayın, en son e, Temmuz'da memur ücret artışlarında bir e, mutabakatta çıkmamış. Hatta çalışan tarafı, memur tarafı görüşmelerden çekilmişti.
Evet, yirmi beş dediniz.
E, bu tavır, bu tutum,
yirmi beş olursa yirmi yedi bin altı yüz otuz T L işçinin e, eline, asgari ücretlinin eline geçecek rakam olarak şekilleniyor. Buyurun.
evet, bu, bu, bu iyimser senaryo maalesef. Yani bütün fiyatlar ge- geçmiş enflasyona göre güncelleniyor. Ücretlerimiz gelecek enflasyona göre adil gelmiyor bana. Ama piyasaya bunu satabildiler. Ee, en azından piyasacılar bunu benimsiyor. Özellikle de e, şimdi ekranda da arkada e, imajı olan, e, markası olan e, küresel finans devi Türkiye, evet, J P, e, J P var, Morgan Stanley var.
Morgan Stanley var değil mi? Evet.
E, bu önümüzdeki senede enflasyonun, e, düzeltiyorum, ücretlerin beklenen enflasyona göre artması gerektiği şeklinde Türkiye'ye raporlar ihraç ediyor. Göreceğiz. E, ben e, doğru olmadığını düşünüyorum. E, adil bir değerleme oluşmuyor böyle olunca. Kiralar ve diğer her şey, e, işte biraz önce tartıştığımız yani enflasyonist e, etkisinin daha da güçlü hissedildiği, e, diğer tüm kalemler geriye dönük bir fiyatlamayı e, önümüze korken ücretlerimizi e, ileri dönük enflasyonlarla güncellemek bir refah kaybı anlamına geliyor. Tolere edilebilir bulmuyorum ama yirmi ile eğer enflasyon raporunda bir güncelleme bekliyoruz önümüzdeki dönem enflasyon tahminleri için. E, olmazsa yirmi, olursa da yirmi beş civarı bir ücret artışıyla e, yüzleşeceğiz. Bu da e, bizim için, çalışan için bir refah kaybı anlamına gelecek.
Hı hı.
Diğer taraftan da yalnız bu ücreti veren var bir de. Yani onlar da ne kadar ücret vermeyi tolere edebiliyorlar meselesi e, önümüze çıkıyor.
Evet.
E, ben İstanbul'da mevcut yirmi iki binlik asgari ücretin büyük oranda uygulanmadığını görüyorum. Diğer şehirleri bilemiyorum ama yirmi iki bine kimse çalışmıyor gibi bir durum var.
Hı hı.
E, özellikle imalat tarafında ücretler e, daha tatmin edici zaten. Hep öyle ola geldi.
Mavi yakalıların biraz daha yükseldi değil mi son dönemde?
Evet, ya hizmetler sektöründe bu tip ücretler var. İmalat tarafında yok ama e, önemli bir e, büyüklükte, nüfus büyüklüğü de hizmetler sektöründe çalışıyor. Gene de e, işverenler asgari ücretin üzerine bir miktar maaş koyarak istihdam etme eğiliminde ki çalışanların da böyle e, bir piyasa oluşturduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Belki bu yirmi altı yirmi yedi binler olursa piyasa gerçeğini realize etmiş oluruz diye düşünüyorum bir artıştan ziyade.
Hı hı. Peki Ahmet Bey, şimdi biz e, kirada tavan zam oranını konuştuk, işte bir yandan e, yeniden değerleme oranı artışını konuştuk. Bize biraz daha böyle anlaşılabilir bir perspektiften anlatır mısınız? Hangi kalemlerde de, düzenlemeler olacak yeniden değerleme oranı ile birlikte? Yani vatandaşın cebine nasıl etki edecek bu geldiğimiz tablo?
Bu tabii öncelikle ödeyeceğimiz vergilerin hangi oranda artacağının göstergelerinden bir tanesi.
Hı hı.
Ödeyeceğimiz vergilerde bu oranda bir güncelleme olacaktır iki bin yirmi altı yılı için. Ki gerçi ekonomi yönetimi bunu beklemeden geçen ay içerisinde yaptığı bir düzenlemeyle damga vergisi oranlarını yüzde elli oranında arttırdı. Bunun üzerine bir yeniden değerleme oranıyla bir güncelleme söz konusu olacaktır. Bunlar tabii şu anda maalesef ki iktisatta bir teoremimiz var bizim. Eldeki kuş daldaki kuştan daha kıymetlidir diye. Ama maalesef bunu ekonomi yönetimi şu anda eldeki kuşun e, çok fazla sıkarak neredeyse canını çıkarma noktasına getirerek hareket etmek durumunda. E, ilk orta vadeli plan açıklandığında dendi ki biz doğrudan vergilere ağırlık vereceğiz. Dolaylı vergilerde mümkün olduğu kadar e, ekonomi içerisindeki payını azaltmaya çalışacağız dediler. Ancak bu açıklamanın hemen ardından K D V oranlarında ikişer puanlık bir güncelleme geldi. E, sonrasında Ö T V oranlarına daha yeni bir dönemde yüzde yirmi beşlik zam yapıldı gibi gibi birçok unsurla e, işte bir ay öncesi kadarıyla damga vergisinde belki çok büyük tutarlar değil ama oran olarak çok yüksek oranlarda artışa gidildi ve dolayısıyla e, kayıt dışıyla ekonomiyle kayıt dışı ekonomiyle mücadeleden ziyade hali hazırda elinde olan mükelleflere biraz fazlasıyla yüklenilmeye başlandı ve bu e, yüklenmenin de iki bin yirmi altı yılı içerisinde işte hangi oranda devam edeceğine dair göstergelerden bir tanesi. E, ilk çizilen rotasyon konulan hedef doğruydu fakat şu anda bu hedeften biraz uzaklaşıldığını görüyoruz. E, dolaylı vergilere fazlasıyla ağırlık verildiğini e, ve doğrudan vergilerde de e, anca böyle istisnalar kısmında bir takım mücadeleler görüyoruz burada. Bazıları evet e, verimli, yani piyasadan istediği verimi alamadığı noktadaki bazı istisnaları kaldırdı. Ancak bazı e, kaldırmaması gereken istisnalar da kaldırılmış oldu. Bu noktaya zaten e, yoğunlaşacağını söylemişti ekonomi yönetimi. E, yani Sayın Bakan Şimşek aslında hedefleri doğrultusunda gidiyor. Yani piyasayı daraltmak hedefimiz demişti.
Hı hı.
Piyasayı daraltmak dediğinizde bir talebi ortadan kaldırmak gibi durum söz konusu olması gerekiyor. Ve bu işte vatandaşın yaşadığı ekonomik sıkıntıların en büyük göstergelerinden bir tanesi.
Hı hı.
E, bu talebi azaltmak için de işte emekli zammını belli ölçüde tutulmak zorunda. Her seferinde biz refah payı artışından bahsederken son iki senedir refah payı artışından bahsedemiyoruz. Bu sene de çok öngörülebilir değil. Asgari ücret için de aynı durum söz konusu. E, yani bir e, rahatlama biz iki bin yirmi altı yılı içerisinde bekliyorduk açıkçası. Fakat son aylardaki gelişmelerle birlikte iki bin yirmi altı yılı içinde e, bir rahatlama yılı ol-, olacağı kanaatinde değiliz maalesef. E, artık tüm hedefler, ümitler iki bin yirmi yediye doğru gidiyor. Tabii burada çok fazla da, e, global etkenler de var. Bunu da kabul etmek lazım. İsrail Savaşı, Ukrayna Savaşı, e, enerji savaşları, e, Trump'ın yönetimi gelmesiyle birlikte
Mesela sabah Brent petrol için bir şey vardı Ahmet Bey. Madem enerjiden konuşuyoruz, özür dilerim, katkı sağlayayım. Ee, burada OPEC ülkeleri üç ay üretimi durduracaklar.
evet.
Böylece çok uzun süredir stabil giden, hatta düşük seviyeler olarak değerlendirilen seviyelerden bir miktar petrol fiyatlarında artış bekleniyor önümüzdeki süreçte. Bu da belki bir ihtimal bizim enflasyon hedeflerimiz için negatif etki yaratabilir mi?
Mutlaka ki yaratacak. Çünkü bizim ithalatımızın önemli, en önemli kısmı, çok önemli bir bölümü enerji ithalatından kaynaklanıyor ve dolayısıyla ithalattaki herhangi bir yükseliş, kurdaki herhangi bir yükseliş mutlaka fiyatlara yansıyacak.
Enerji, evet.
E, ve sadece bir kalem etkileyecek bir şey değil. Bu enerjinin kullanılmadığı alan olmadığı için neredeyse hemen tüm e, tüketici fiyatlarına yansıyacak bir hadise. E, yani bunlar tabii e, bir atılan adımlar söz konusu. Kira e, enflasyonunu önleyemiyoruz, konuşmuştuk. İşte bir Cumhurbaşkanlığı bir proje geliştirdi, bir açıklama yapıldı. Fakat bunlar kısa vadede sonuç alacak olan e, şeyler değil. Belki uzun vadede bunların karşılığını alıyor olabileceğiz. E, sözün özü maalesef belki biraz kötümser olacağım ama iki bin yirmi altı e, biraz zor geçecek bir yıl olacak iki bin yirmi beşe nispeten.
Muhtemelen izleyicilerimiz diyor ki iki bin yirmi beş nasıl geçti ki diye serzenişte bulunuyorlardır. Yani umuyoruz ki tabii e, global etkenler biraz daha rüzgar karşımızdan değil de arkamızdan essin. E, ki en azından hedeflerimize bir miktar daha e, kolay ulaşabilelim. Çok kıymetli bilgiler verdiniz. Yeminli Mali Müşavir Sayın Ahmet Kurtuluş, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Şimdi Yusuf Hocam biraz daha